Ferdi sıralaması. Dördüncü sırada Hüseyin Cuma El Ahmet. Üçüncü sırada Ahmet Can Akkurt. İkinci sırada Ahmed El Hardi. Birinci sırada Furkan Kanlı.
Hadi çek.
Ödüllerini vermek üzere atletizm il temsilcimiz Ali Tunç hocamı davet ediyorum.
Oğlum niye?
Evet, alkış yapın. Bayrağımız yok ama hocam. Baba buradan çek, buradan başkan. Oradan. Heh. Hasan hocam ben de geçeyim. Hocam bir dakika biz de geçelim mi?
Geç geç geç.